Bak şimdi bu yetenek, flow, akış, bu da teknik. Üstüm kombin tek karı tek tik. City biz pek takımı yönettik. Duman asıl like motherfucker rockstar. Sana pussy yok keke, sana koca kak var. Odada duman var, anasının amı gibi hotbox. Kekik nane tütün aktar. Şarkılarda dayılar, mahallede gayler. İki dumana bayılır, gider evine peynir. Kafa söze Kayseri, iki kişilik ben yelek. Eremedim üstümü Jujutsu Kaisen. Bu kafada kuantum flowlarım elektron. Binance hesabımda duruyor epey tron. Life so exotic, kafamda erotik şeyler var. Karı tekerleksiz bir fayton.
Ben meşhurum, agam ise gayri. En iyisi kim? Bitch I might be. Tanerim yaptı yine uzo type B. İçerim su, içmem iced tea. In my white tee, yep. Ooh, Kiki, do you love me? If you love me, kavuşturur Rabbim. Tanrım affet, aşıyorum haddi. Ama gelişiyorum maddi olarak. Ayağım bereketli. Çok konuştun, agam seni elek etti. Ellerim bereketli. Çok bla bla, agam seni melek etti. Ben meşhurum, agam ise gayri. En iyisi kim? Bitch I might be. Tanerim yaptı yine uzo type B. İçerim su, içmem iced tea.